Merhaba arkadaşlar, ben Defne, yanımda da annem.
Ben de Ece. Bugün size
Ee, tütsü açacağız. Anneme aldığım hediyeyi.
nereden aldın bunu?
Festivalden,
Nasıl bir festivale gitmiştin? Biraz anlat bize festivali Defne.
Germiyan <laughs> Festivali'nden aldım.
Neden aldın? Hmm. Biraz baharatlı bir kokuya sahipmiş Defneciğim bu. Kok, kokladın mı?
Evet. Evet.
İçinden böyle bir fil çıktı.
Anne istersen sen de kokla.
Evet. Sandal ağacına benzettim ben kokusunu. Fili nereye koyacağız?
Bence de.
Bir dakika gösterelim arkadaşlarımıza da.
Şu şekilde bir tane fil çıktı.
Evet. Sonra
Şu kareye koyacağız, şuradaki.
tamam.
Koyabilirsem.
Ben bunu koyayım. Şöyle daha düzgün olabilir. Tamam. Demek ki bu kadar giriyormuş. Çok da zorlamayalım. Sonuçta tahta bu. Kırılabilir. Ya da bu ikiye şey yapıyor mu? Ha yok, tamam böyleymiş.
Hayır. Heh, oldu mu?
Tamam, yaptık. Şöyle oldu, gösterelim de.
Şu şekilde.
Tamam.
Sonra şunu
Evet.
bir yere takıyoruz. <laughs> Nereye takıyoruz?
Hmm.
<laughs> Nereye tak? Anne bir fikrin var mı?
Bir dakika, önceden yakından bir bakalım. Bence bu böyledir.
Anne. Lego'dan yapalım mı?
Bunu da böyle takıyor olmamız gerekiyor. Ben böyle bir fikir yürüttüm. Tamam.
Anne hakikaten de doğru.
Böyle oldu arkadaşlar.
Ee, şu şekilde bir tane mor mumla geliyor.
Setin içinde mi? Peki bu mum kokuyor mu Defne?
Hiçbir fikrim yok.
Sanki böyle lavanta kokulu.
Koklayayım mı?
Sen de
Koklayayım mı?
Evet, lavanta kokuyor.
kokla Aksa. Lavanta kokusu gibi bir şey aldım ben de. Tamam. Bunu ben yakayım istersen.
Hmm. <laughs>
Mumu da yakmamı ister misin? Sen de kamerayı biraz aşağıdan tut.
Merhaba arkadaşlar.
ee,
Benim de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Benim de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
ee, kardeşim.
Short kanalım da var.
Tamam, yaktık. O kendi kendine mi şey olacak?
Tamam.
Ee, üflememiz gerekiyor mu?
Hayır.
Tamam. Mumumuzu da yaktık. Kafanı çok yaklaştırma Defneciğim. Saçları yanabilir.
Güzel kokmaya başladı bile.
Başladı bile değil mi? Bence de.
Koklayayım mı? Be, koklayayım mı?
Şöyle de bir gösterelim. Yukarıdan tutalım, gösterelim.
Şu şekilde.
Evet.
Ve uyarı: çocuklar ateşle <laughs> oynamayın.
Ve ateş yanarken yaklaşmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Bye.
Bay bay.